Mizahçı ve yazar Mark Twain'in en özel sözleri. Beni rahatsız eden, İncil'in anlayamadığım kısımları değil, anladığım kısımlarıdır. Karısını döven adamı hapse atıp besliyorlar. O sırada masum kadınla ailesi açlık çekiyor. En basit nasılsın bile yalandı. Çünkü nasıl olduğunuz umurlarında değil. Bir erkeğin güvenilir olduğu tek an, yalancının teki olduğunu söylediği andır. Herkes, ölmek zorunda olmamız ne fena, deyip duruyor. Yaşamak zorunda kalmış insanların ağzından çıktığı düşünülürse, ne tuhaf bir şikayet. İnsan ırkının tek bir etkili silahı vardır: kahkaha. Mizahın gizli kaynağı neşe değil, hüzündür. Cennette mizah yoktur. İnsan bir bukalemundur. Doğasının yasası gereği, bulunduğu yerin rengini alır. Dürüstlük en iyi hareket tarzıdır, para getirdiğinde. Her zaman doğru olanı yapın. Bu bazılarını memnun edecek, diğerlerini şaşırtacaktır. Her zaman doğruyu söyle, ne dediğini hatırlamak zorunda kalmazsın. İklim için cennete, arkadaşlık için cehenneme gidin. Sağlığını korumanın tek yolu, istemediğini yemek, sevmediğini içmek, yapmak istemediğini yapmaktır. Erdeme para kadar saygı duyulmamıştır. Başarılı bir kitap, içindekilerden değil, dışında kalanlardan oluşur. Herkes kendisiyle yetinseydi kahraman olmazdı. Zihninin istediği zaman gezinmesini engelleyemezsin. Bazen rüyalar da insanı yorar. İyi arkadaşlar, iyi kitaplar ve başını yastığa koyunca uyuyabilen bir vicdan. İşte ideal hayat. Anlamayanlar için dilimi, değersizler için kalbimi yormadığım günden beri mutluyum. Herkes yalan söyler.